Hepinize merhabalar. Kanalıma, yeni bir videoma hoş geldiniz. Sevgili Fal Aşkım ailesi, yay burçları sıra 2020 yılı genel kahve falı için sıra sizde. Yani bu genel olacak. Aylara tek tek bakacağım zaten. 2020 yılının sizlere mutluluk, huzur, sağlık, aşk, bolluk, bereket ve güzel günler getirmesi dileğiyle. Ne dilerseniz, nasıl dua ederseniz, neye inanırsanız onu yaşarsınız sevgili yaylar. Yaşamak istediğiniz hayatı hayal edin. İsteyin, dileyin, dua edin ve öyleymiş gibi yaşayın. Gerçekten üzerinden zaman da geçse bir süre sonra dualarımızı, beddualarımızı yaşadığımızı fark ederiz. O yüzden güzel dileklerde bulunmak her zaman için çok önemlidir. Sizler de zaten iyi niyetli insanlarsınız. Bunu her zaman söylüyorum. İçinizde kötülük yok. O yüzden inşallah yeni yıl size hep güzellikler getirsin. Niyet edelim inşallah 2020'de hep güzel şeyler bulsun size. Böyle sevinç gözyaşlarıyla karşılayacağınız güzel haberler olsun. Nasipleriniz, kısmetleriniz bol bol taşıp taşıp gelsin inşallah. Şurada bir dileğiniz var ve o gerçekleşsin. Sanki dileğiniz tutmuş gibi bir bebeğe benziyor bu fincanın kulpundaki böyle bonus kafa bir bebek. İnşallah böyle bebek dileyenlerinizin bebeği olsun, olmuş olsun. Sanki böyle bu seneki fallarınızda da, yani bu 2019'da da çıkıyordu. 2020'de de belki hani doğum olur, olmuş olabilir. Böyle şeyler gerçekleşmiş olabilir. Evet, geçmiş yıllarda biraz üzülmüş, hırpalanmış ve yıpranmış olabilirsiniz. Sanki böyle şans sizden yana olmadı. Ümitsizliğe düştünüz. Galiba silinip gidiyorum hissini yaşadınız. Çünkü böyle maddi sıkıntılar yaşadınız, daraldınız, boğuldunuz, borçlar aldınız, partnerinizin bir sürü borcu olmuş olabilir. Yani binlerin üzerine çıkmış o bu tür sıkıntılarınız gerçek manada olabilir. Çünkü yayların eli açıktır. Bol bol harcamış olabilirsiniz. Düşünmeden harcamış olabilirsiniz. Dağıtmış olabilirsiniz. Borç bile vermemiş olabilirsiniz yani. Hele ki partneriniz de sizin gibi ise tamamen böyle kıtlık zamanını yaşamış olabilirsiniz. Bu yüzden böyle çok büyük sıkıntılar, böyle yani geceleri uyku bile tutmamış olabilir borç sıkıntısından. Ancak bunların hepsi hayatın bizlere bir şey öğretmesinden kaynaklanıyor. Hani Yaradan bize bir şeyler öğretmek istiyor.
Ben kendi adıma da söyleyeyim, benim de böyle bir tarafım var. Böyle düşüncesizce bazen harcarım. Sonra <laughs> o kadar komik bir paraya ihtiyaç duyarım ki neredeyse su alacak param olmaz bazen. <laughs> Sonra böyle o anda şey derim, aa ben paranın kıymetini bilemedim. Çünkü biriktirme huyum yok. Sizlerde de bu varsa, bu huyunuz varsa bunu yaşatır, yani yaradan yaşatır ki paranın kıymetini bilelim diye ona dikkat etmeniz gerektiği için. Tabii bundan ders alabilmek <laughs> önemli. Benim gibi ders alamıyorsanız siz de sıkıntı yaşayacaksınız 2020'de demek ki. Çünkü tarih tekerrürden ibarettir. Yaşadığımız olaylardan ders alamıyorsak, kendimizi değiştiremiyorsak bir sonraki yılda benzerlerini yaşarız. Bu böyledir. Ama yaratıcı bazen gerçek kimliğinizi bulmanız adına zorluklar yaşatır tamamlanmanız için. Bakın burada yarımsınız. Hep kafanız başka. Bakın hep yarım. Görüyor musunuz? Bedeniniz, aklınız, sanki ruhunuz başka yerde, düşünceleriniz bambaşka, böyle kopuk kopuk. Şurada bir şey fark ettim. Bakın partneriniz göz göremiyorsunuz. Bu biraz farklı bir fincan. Şurada partneriniz size kalp, aşkını uzatmış. Siz böyle sinirli bir şekilde bakıyorsunuz. Yani size aşk var, siz sinirlisiniz. Acaba 2020'de çok umursamayacak mısınız aşkınızı? Hani ben aşkım için çok fedakarlık yaptım. Ailemi, yuvamı bir arada tutmak için çok problemler yaşadım. Çok şeyin üstesinden geldim diyorsanız bir yay olarak belki partnerinizin size destek oluşunu farklı yansıtmış olabilir. Hani birbirinizi anlamamış olabilirsiniz bu anlamda. Bu yüzden biraz kopukluk mu var aranızda? Bana öyle geldi. O kopukluklar bana onu hissettirdi. İlişkisi kötü gidenlerinizin hani ayrılık yaşayanlarınız olmuştu. Yorumlarda da yazanlar vardı zaten, hani yay olarak koçlarda mı ne yazmışlardı yanlış hatırlamıyorsam, işte ben koç, partnerim yay, işte bu sene ayrıldık falan. Evet, sizler yaylar olarak kıskançlığı pek sevmezsiniz. Kıskanç bir partneriniz olduysa, düşüncesiz, işte çok böyle düşüncesizce parayı harcayan, işte ne bileyim yatırım yapmayan, geleceğiniz adına yatırım yapmayan bir partneriniz olduysa buna tahammül edememiş olabilirsiniz. Baskıya tahammül edememiş olabilirsiniz. Bundan dolayı ayrılık kararı almış olabilirsiniz. Eğer işte bu ilişkinizi toparlamak istiyorsanız bunu toparlayacaksınız 2020'de. Çünkü aklınız hala orada, başınızı uzatmış bakıyorsunuz.
Yeni bir ilişki de olabilir. Belki hani onunla alakalı oradan kopup da belki ben yeni bir hayata adım atmak istiyorum. Tertemiz bir sayfa olsun istiyorum. Çünkü genelde huzur isteyen bir burçsunuz. Huzursuzluğu pek sevmezsiniz. Evliliğe giden ciddi bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bekarlarınız veya toparlama dönemi yaşayabilirsiniz. Artık elinizi neye atsanız kurumayacak, yeşerecek. 2020'de böyle bambaşka şeyler yaşayacaksınız inşallah. Evet, parasızlık sizi çıldırttı. Üzerinizde bir uğursuzluk var zannettiniz. Ancak sizin zorlanmanıza sebep olan şey sizi iş konusunda üretme çabanızı arttırmak için. Hani sizin böyle güçlenmeniz için dibe battığınız kadar çıkarsınız. Benim bir yaşam koçu öğretmenim vardı diyeyim. Bir ara böyle bir dönem birlikte bir şey ders almıştık. Bana şey demişti, ne kadar batarsan o kadar çıkarsın. İşte doğru, onu sonradan anlıyorsun, idrak ediyorsun ve ne kadar batarsanız, ne kadar dipteyseniz o kadar yükseğe çıkarsınız. Düşünsenize hayatınız rutin, gayet huzurlu gidiyorsa nereye çıkış yapabilirsiniz ki? Ama bir şeyler kötü gittiyse 2019'da 2020 çok daha böyle donanımlı geçecektir sizin için. Size zorluk çıkaran insanlardan kurtulma isteği var. 2020'de size zorluk çıkaran insanlardan kurtulmak isteyeceksiniz. Arkadaş çevreniz de olabilir bu. Akrabalar da olabilir. Eşinizin akrabaları da olabilir. Çünkü artık huzur bulmak isteyeceksiniz ve ailenizin kıymetini anlayacaksınız. İşte bu kendi aileniz, yani birinci dereceden aileniz olabilir. Eşinizle olan hani böyle çekirdek aileniz olabilir. Bekarsanız anne baba kardeşler olabilir. Bunlara daha çok bir bağlanacaksınız. Belki de bundan çıkacak olan hayır budur. Daha yakın olmak zorunda kalacaksınız ailenize. Belki de hani kardeşlerinizle alakalı bir şeye yardımda bulunacaksınız. Ondan dolayı yaklaşmak zorunda kalacaksınız. Bir iş var. 2019'da bir iş yapmak istemişsiniz ya da daha öncesinde ancak yapamamışsınız. Sermaye bulamamışsınız, yatırım yapamamışsınız ya da işte yapsam kazanır mıyım? Ama gerçek manada sermayeye ihtiyaç varmış. Hani böyle çok büyük de değil, çok küçük de değil. Kendiniz onu bir şekilde bulamamışsınız. Gerçekten kendi paranızla yapmak istemişsiniz. İsteyememiş olabilirsiniz yakınlarınızdan. Bununla ilgili kazananlar var çevrenizde. Bunu görüyorsunuz ama bir geri hareketiniz olmuş. Belki bu 2020'de cesaretleneceksiniz bu konuda. Önce zorlanma yaşasanız da işte istikrarlı davranırsanız her şey düzelecek. Yani çünkü çok zor dönemler atlatıyorsunuz, atlatacaksınız ve bu zor dönemlerden çıkmak da tekrar geriye doğru bir, mesela çok belki çok yıkıldınız, çok yine adımlar atacaksınız, zorlanacaksınız. Bir daha sizi böyle geriye atmasın o tekrar tekrar karşınıza çıkan zorluklar.
Sizin ayrı bir dünyanız var sevgili yaylar. Böyle hiç kimseyle kıyaslanmayacak. Farklı bir kafa yapınız. Çünkü aslında her burç için bu böyledir. Hepimiz ayrı ayrı değerli insanlarız. Yaratıcının gerçekten özellikler verdiği farklı yapılarda olan insanlarız. Ayrı bir dünyanız var, huzur dolu. Hani bazen içinize kapanıp yalnız kalmak istiyorsunuz. Orijinal fikirleriniz olsun istiyorsunuz. Böyle belki de bu 2020'de hiç kimsede olmayacak, görünmeyecek böyle bazı fikirleriniz var. Bunları hareket, yani bunları böyle gerçekten hayata geçirebilecek misiniz? Onu düşünüyorsunuz. Yani bakın her birinde ağzınız açık. Hepsinde. Yani 2020'de sizden korksunlar, güçlü bir şekilde geliyorsunuz. Kimsenin bakın karşı taraftakiler daha küçük kalmış, onların da ağzı açık. Ama siz daha güçlüsünüz, daha donanımlısınız. Yaşadıklarınızdan kaynaklanacak bu. Evlilik planları olanlarınız vardır, kararlı olacaksınız bu konuda. Evli olanlar ise evliliğin, işte çoluk çocuğun, ne bileyim bu konuda çok emek harcadım diyorsanız, yoruldum yeter biraz dışa açılacağım diyorsanız iş konusunda çaktırmadan arayış içinde olacaksınız. Yani aslında iyi ise iyi, kötü gidiyorsa da işte aman yetti be bu kadar fedakarlık, artık dışa açılacağım ve getirileri olan işlere ve ilişkilere yöneleceğim diyeceksiniz 2020'de. Ne dedik? Evlenmek isteyenleriniz evlilik için adımlar atmaya başlayacak, cesaretlenecek, belki de kendi yuvasını kurmak isteyecek. Artık hani böyle sallantılı ilişkiler, işte ne bileyim çapkınlıklar bana göre değil diyecek. Artık bir yuva kurmak istiyorum diyecek. Evli olup da fedakarlık yapanlar artık hani bir kendimle alakalı, bedenimle alakalı, ne bileyim işte Aralık ayında sorgulayacaksınız. 2020'de inşa edeceksiniz sevgili yaylar. Huzur sizin için çok önemli. Siz kendiniz için huzur yaratacak ortamlar inşa edeceksiniz ve bunlar için savaşacaksınız. 2020 yılı sizlere huzur, başarı, sağlık. Çok güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Bunun 2020'den, Yaradan'dan sizler için bunları seçiyorum, diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aylık fallarda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.